Peygamber Efendimizin Hayatı. Okuyan Fatih Özacun. kırk dokuzuncu Bölüm. Allah'ın Vaadi.
Peygamber Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Müminler de iman ettiler. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler. Ve şöyle dediler: Onun peygamberlerinden hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Şöyle de dediler: İşittik ve itaat ettik. Ey Rabbimiz! Senden bağışlama dileriz. Sonunda dönüş yalnız sanadır. Peygamber Efendimiz Medine'den ayrılmış ve batıdaki Bedir'e doğru yönelmişti. Ebu Süfyan'ı orada yakalamayı planlıyordu. Bu nedenle iki adamı gözcü olarak gönderdi. Gözcüler Bedir kuyusunun üstündeki bir tepede konakladılar. Su doldurmak için kuyunun yanına geldiklerinde köyden iki kızın aralarında konuştuklarına kulak misafiri oldular. Biri diğerine, "Kervan ya yarın ya da öbür gün gelecek. Onlar için çalışıp para kazanacağım ve sana olan borcumu ödeyeceğim," diyordu. Gözcüler bunları duyunca peygambere haberi ulaştırmak için acele ettiler. Bir süre daha kalmış olsalardı, batıdan kuyuya doğru bir atlının geldiğini göreceklerdi ve Bedir'den geçen yolun güvenilir olup olmadığını kontrol etmek için kervanın önünden giden Ebu Süfyan'dı. Suyun yanına geldiğinde köylülerden birine rastladı ve ona bir yabancı görüp görmediğini sordu. Köylü, iki yabancının gelip tepede konakladıklarını ve su doldurup gittiklerini söyledi. Ebu Süfyan söylenen yere gidince gördüklerinden sonra aceleyle geri döndü ve Bedir'i sol tarafına alarak kervanı deniz kıyısına doğru yöneltti. O sırada iki gözcü Peygamber Efendimiz'e kervanın ertesi gün veya iki gün sonra geleceği haberini verdiler. Kervan mutlaka Suriye ile Mekke arasındaki en eski duraklardan biri olan Bedir'de olacaktı. Müslümanların baskın yaparak onları şaşırtmaya vakitleri vardı. Daha sonra Kureyşlilerin bir ordu hazırlayıp yola çıktıkları haberi geldi. Bunu her zaman bir ihtimal olarak göz önünde bulundurmuşlardı. Fakat bu ihtimalin gerçekleştiğini öğrenince Hazreti Peygamber sahabilerine danışıp devam etmek veya geriye dönmek için bir karar verme gereği hissetti. Hazreti Ebubekir ve Ömer, muhacirler adına devam etmek istediklerini söylediler. Onların görüşünü kuvvetlendirir şekilde biri ayağa kalktı ve şöyle dedi: Ey Allah'ın Resulü!
Allah sana ne yapman gerektiğini söylediyse onu yap. Biz İsrailoğullarının Musa'ya dediği gibi, ey Musa, onlar orada bulundukça biz oraya asla girmeyeceğiz. Sen ve Rabbin gidin onlarla savaşın. Biz burada oturacağız demeyiz. Biz şöyle deriz. Sen ve Rabbin ikiniz savaşın. Sizinle birlikte sağınızda, solunuzda, ön ve arkanızda biz de savaşacağız. Abdullah İbni Mesud daha sonraki yıllarda bu sözleri duyduğunda Peygamberimizin yüzünün nasıl parladığını anlatacaktı. Peygamber Efendimiz buna şaşırmamıştı çünkü muhacirlerin tamamen kendisiyle birlikte olduğuna inanıyordu. Fakat aynı şey orada bulunan ensarın, Medineli Müslümanların tümü için söylenebilir miydi? Ordu Medine'den kervanı yakalamak için yola çıkmıştı. Fakat şimdi daha büyük bir orduyla karşılaşma ihtimali ortaya çıkmıştı. Bunun yanı sıra Medineliler Akabe'de onu kendi sınırları içinde koruyacaklarına söz vermişlerdi. Kendi ülkelerinde onu, eşlerini ve çocuklarını korudukları gibi koruyacaklardı. Ama Medine dışındaki bir düşmana karşı da onu korumaya hazır mıydılar? Peygamber Efendimiz sonunda, "Ey insanlar, bana fikrinizi söyleyin" dedi. Hitap geneldi fakat o şimdiye dek hiç konuşmayan Medinelileri kastediyordu. Sa'd İbni Muaz ayağa kalktı ve "Ey Allah'ın Resulü, sanırım insanlar derken bizi kastediyorsun" dedi. Peygamberimiz bunu onaylayınca konuşmasına şöyle devam etti. Biz sana güveniyoruz. Bize söylediklerine inanıyoruz ve getirdiğinin hak olduğuna şahidiz. Biz dinlemek ve itaat etmek üzere sana söz verdik. Ne istiyorsan onu yap. Biz seninle birlikteyiz. Seni gönderene yemin ederim ki eğer bize şu ilerideki denizden geçmemizi emretsen ve kendin suya dalsan biz de seninle birlikte dalarız. Hiçbirimiz geride kalmayız. Yarın o düşmanla karşılaşmaktan da çekinmiyoruz. Biz deneyimli ve güçlüyüz. Belki de Allah bizim yiğitliğimizi sana gösterir de gönlün ferahlar. Allah'ın yardımıyla bize önderlik yap. Peygamber Efendimiz bu sözleri duyduğuna çok sevindi. Kervan ya da ordudan sadece biriyle savaşmaları gerektiği kanısındaydı. İleri dedi. Neşelenin çünkü Yüce Allah bana iki gruptan birini söz verdi. Şimdiden düşmanın yenildiğini görüyorum.
Müminler kendilerini en kötü ihtimale hazırlamışlardı ama yine de içlerinde kervanı ele geçirip Kureyş ordusu gelmeden Medine'ye ganimetlerle dönme ümidi vardı. Bedir'e bir günlük uzaklıktaki bir yere vardıklarında Peygamber Efendimiz rastladığı bir adamdan bilgi aldı ve Mekke ordusunun yakında olduğu kanısına vardı. Kamp yerine dönüp gece yarısına kadar bekledi. Daha sonra birkaç kişiyi Mekke ordusunun oradan su alıp almadığını öğrenmek için Bedir kuyusuna gönderdi. Keşif kolu kuyuya vardığında Kureyş ordusu için su taşıyan iki adama rastladı ve onları yakalayıp o sırada namaz kılan peygamberimize getirdi. Müminler Resulullah'ın namazı bitirmesini beklemeden iki adamı sorguya çekmeye başladı. Bazıları onların yalan söylediğini düşünmeyi tercih ediyordu çünkü bu iki adamın kervan için çalıştıklarını ümit ediyorlardı. Peygamber Efendimiz namazını bitirdikten sonra "Onlar gerçekten Kureyş ordusunun adamları," dedi. Daha sonra yakalananlara döndü ve onlardan Kureyş'in nerede olduğunu söylemelerini istedi. Adamlar, "Onlar tepenin ötesindeki vadide," dediler. Anlattıklarından Kureyş'in çok büyük bir orduyla yola çıktığı anlaşılıyordu.